Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5'in bir bölümüyle karşınızdayız. Ben oyun delilerinden Alp.
Ben de 3 oyuncudan Furkan.
Bu kamera yamuk olmuş lan. Ana.
Ne lan düzgün işte bak.
<laughs>
Lan oğlum bak ayarladım, siktim kamerayı.
Ya çok küfür ediyorsun.
Tamam ama kamerayı şey yaptın.
Ne yaptın lan? Arkadaşlar bir dakika, yanlış anlaşıldı.
Ya mahvettin kamerayı bak.
Allah! Dındırı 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 dın dındırı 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 dın dındırı dındırı dın.
Ne yapıyorsun mal?
<laughs> Oha! Oha, nasıl çıktı böyle lan?
Hızlı ve üçlü çekseydik bari.
Ya he.
Motora bin, motora bin, motora bin, motora bin.
<laughs>
Motora bin.
Tamam, tamam. Abi bu şarkıyı kaçıncıya duyuyorum lan?
Franklin hep bunu dinliyor çünkü. Şeyi kapat, müziği kapat. Şey var. Ezan okunuyor.
Dur o zaman off'a alıyorum. Off, off, off vardır ya off. Ya canım çok az.
Ofa al. Ofa al. Mal ofa al. Ya gerzek.
Off buydu değil mi?
Evet.
Kanka canım çok az ya.
Tamam olsun, ne olacak?
Ölürsem sana geçiyor.
Evet. Orada sen düştün, bana ne? Düşmesin.
Iska.
Ben de düşsem bana da aynısı olacak. Ben şikayet mi edeceğim?
Evet arkadaşlar.
Hastaneye git can al o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar. Ben bugün modifiye yapacağım. Modifiye. Bir internetten araba sipariş edeceğim.
Hayır. Git Zentorno yap.
Oğlum çık ya.
Sonra yoruma yazarsınız. La Furkan'ın araba daha güzel ya da ya Alp'in araba daha güzel yazarsınız. Ben de dedim Alp oyun delileri denen kişilik. Ben Furkan 3 oyuncu denen kişilik. Hani bilmeyen için söyledim. Hani derler sonra la bilmiyoruz ki kim yazıyor. Ha, bilmiyoruz oğlum diyecek. İbo yazarsın bak, Furkan yaz daha güzel. Benimki daha güzel olur. La ben de Kürt gibi konuşuyorum ha. Ben Türk'üm. Türk askeriyim.
Oha, içinden elmacıklar çıktı.
Oha içi. Oha 100 tane elma vardı lan orada. Lan hadi oğlum bir saattir ne yapıyorsun?
Bilmem, sürüyorum kafa.
Atraksiyona gir biraz. Oo çok gidim canım. Gidim canın kaldı.
Yürüyerek gideceğim.
Gidim canın kaldı.
Yürüyerek gideceğim.
Koşar ya kaskı çıkardı. Kask güzeldir. Vallahi izleyeceğim şimdi.
Öleceksin ha şimdi. Salak salak hareketler. Mal ya. Oo. Franklin'den güzel hareket. Mal.
<laughs> Ya kanka lütfen, hiç önemi yok. Lütfen, lütfen.
Hayır sonra ben... Sen bilmiyor musun beni? Ben hep kaza yapıyorum zaten, mal gibi ölüyorum hep.
Lütfen.
Hemen öleceğim bak, çok atraksiyonlara gireceğim. Çok atraksiyonlara gireceğim bak. Sıra bende ama.
Ağlayacağım.
Ama sıra bende. Sıra bende ama işte.
Yes.
Sıra bende ama işte.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik.
La salak bitirme.
Arkadaşlar.
Salak kamerayı durdurup duruyor ya. Ana.
Ne oldu lan?
Yürü git.
Şimşek çaktı.
Ha.
Bir daha çaksın, bir daha çaksın, bir daha çaksın.
Bak ben hep atraksiyonlara giriyorum, ölüyorum direkt. Şimdi gideceğim ben bir tane garaja. Dur şu Coca-Cola kamyonunu alacağım. Coca-Cola, Coca-Cola. La Coca-Cola in aşağı. E-Cola. Ya E-Cola nedir ya? Bırak lanet gitsin ya. Bırak lanet olsun.
E kola var mıydı? Sanki vardı. Le kolaydı bu, Le kola.
Ay videoyu durdurma.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Ben de kaykay süreceğim biraz.
Ya direkt polisler gelecek şimdi. Herkes ateş edecek. Oo ateş edin.
Diri di diri di diri di.
Sticky bomb ana. Lan sticky bomb. Ya.
<laughs> 10 dakika bir gol bir ya.
Sticky bomb.
Arkadaşlar.
Sticky bomb.
Arkadaşlar gördünüz. Arkadaşlar Furkan'ın terbiyesizliklerini seviyor musunuz? Bak bak ya, küfür etmeyecektim.
Küfür olmadı o. Küfür edecekti. Etmedim ama ben küfür çektim. Ya salak, sonra ben niye ölüyorum?
Anam korkuyorum. Anne, anne altıma yapacağım anne. Anne çöplüklerde yaşadım ben. Ne oldu lan?
Duvara çarptı. <laughs> Düz yolda yürüyemeyen Franklin.
Kork.
Zıpla bak orada, kareye bas. Yuvarlığa bas şu anda. Peki çarpıya bas şimdi, yukarı çık çarpıya bas.
Allah Allah.
Neye basarak zıpladın? Kare.
Sen zıplamayı bilmiyor muydun?
Biliyordum da buradan garip geldi. Kendim oynayamıyorum. Ben kare mi çarpı mı diye bakmıyorum ki, ben tuşlarını ezberledim.
Ya bunu her şey gitmiş.
Polis yakaladı da beni yüzden.
Ne zaman?
Sana ne?
Bak. CT Bomb.
Kıçının dibine sticky bomb atamazsın çünkü götün yanar.
Downtown. Hadi bye bye.
Oha. <laughs> Sen mi çıktın arabanın üzerine?
Evet.
O FBI arabası bir insan.
Bana gene. Oh my god. Oh my god, Trevor.
<laughs> Salak.
<laughs> Abi sesim çok değişik çıktı ya.
Aa, senin bisikletin yok ki, nasıl gideceğiz bisikletçiye?
Come on. Hangi bisikletçiye?
Mal bisikletçiye gidecektik ya, senin bisikletin yok.
Mafya olan mı?
Hayır oğlum, uzak olan değil, küçük yani yakın olan bisikletçiye gidecektik ya. Senin bisikletin yok ki mal, nasıl gidecek?
Allah'ın kemiğini kırarım, yüzüne de sokarım her yerine. Bir daha Trevor'ın canını sıkma.
Abi istiyorsan benim bisikletim senin olsun, o bisikleti beğenmiyorsan ya. Ha? İstiyor musun benim?
Oha! <laughs>
Abi bir şey soruyorum. Sen benim bisikletimi istiyor musun?
Hangi?
Benim eskisini.
Hayır. O vites bu kanka baksana ne oldu?
Mal sadece orta vitesi bozuk onun. Yandaki vitesler çalışıyor onun. Bayır vitesleri çalışıyor.
Bak kanka. Lan bak kanka. Ya nasıl girdi az önce ya? Baksana. Bak çıktı.
Aha.
Dur nasıl binecek?
Ben elimde çekeceğim.